Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. İpim de kar topu ve beyünü pembe, güzel bir pembe. İpimizin numarasını da şöyle göstereyim. Oldukça güzel bir renk. Şimdi e, modelimin ilmek sayılarına gelince arkadaşlar, e, öncesinde ben ilmeklerimi attım şişime, vaktinizi almak istemediğim için. İlmek sayımız sekiz ve sekizin katları artı bir ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şişime on yedi ilmek attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Modelimin anlatımı sırasında e, alt kısma lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. E, şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüzün birinci sırasıyla ön yüzden başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Şimdi sırada iki tane düz ilmeğim var. İkincisini şöyle sağ şişimi alıp birinci ilmekle şöyle yerini değiştiriyorum, kaydırıyorum arkadaşlar ve iki ilmek düz örüyorum. Bir, iki. Arkadaki ilmeğimi öne kaydırdım, öndekini arkaya. İpi bana doğru aldım, bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimi ikinciyi başa, baştakini e, ikinci sıraya alacağım. Şöyle ilmeklerimin yerlerini kaydırıyorum ve iki ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. İki düz ilmeğimin yerlerini kaydırarak iki düz ördüm. Bir ters arada yine ilmeklerimi kaydırarak iki düz ördüm. Şimdi e, arada üç ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimize pirinç modeli uygulayacağız. Onun için bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ara modelimiz. Burası bir model. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek şu ikinci ilmeğimi başa doğru alarak ikisini de düz öreceğim. Bir, iki. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimin ikincisini başa kaydırarak yerlerini değiştirerek şişime taktım ve ikisini de düz örüyorum.
İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sırayı ön yüzden tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. İki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. İki ilmek ters. Yani ana modelimizde arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Ama şu ara modele geldiğimizde şu üç ilmeğe, burası pirinç örgü olacağı için burada da tam tersi, düzlerin üstünü ters, terslerin üstünü düz öreceğiz. Yani bakın burada düz ilmeğimiz var. Bunu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada ters ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. Ve bu düz ilmeğimi de ters örüyorum. Bu üç ilmeğe pirinç modeli uygulamış olduk arkadaşlar. Şimdi yine ana modelime geldiğimde iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde normalde düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. Sadece şu ortada kalan şu üç ilmeğe pirinç uygulaması yap-, yapacağımız için düzlerin üstünü ters, terslerin üstünü düz örüyoruz. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada iki düz ilmeğimiz var. Birinci sırada arkadaki ilmeği başa taşımıştık. Yerlerini değişmiştik. Şimdi tam tersi yönde birinci ilmeğimizi sol tarafa, yani buraya, bu ilmeğimizi de öne alacağız. Ar-, arka taraftan alacağız arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Arkadan şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi onun ön tarafından sola doğru kaydırıyorum. Ve iki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu ilmeğimi bu tarafa, bu ilmeğimi bu tarafa taşıyacağım. Ama şu şekilde ikinci ilmeğimi şöyle arka taraftan sağ şişimi alıp birinci ilmeğimi onun arkasına takıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirip ikisini de düz örüyorum. Bir sağa doğru, bir sola doğru kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ana modelimizi tamamladık. Ara modelimize geldik. üç ilmek pirinç ilmeğimiz var. Normalde bakın bu ilmek düz ama bunu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeğimi de düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu düz ilmeğimi ters örüyorum. Pirinç e, modeli uygulaması yapıyorum. Pirinç modeli aradaki üç ilmeğimiz. Şimdi yine e, ana modelime geldiğimde yine bu ilmeğimi bu tarafa, ikinci ilmeğimi başa doğru alacağım. Şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişimle arka taraftan şöyle sağ şişimi aldım. Birinci ilmeğimi onun arkasına doğru taktım ve ikisini de düz örüyorum.
bir, iki. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine aynı işlemi yapıyorum. İkinci ilmeğimi şöyle arka taraftan sağ şişimi aldım. Birinci ilmeğimi arkasına kaydırdım. Yerlerini değiştirip ikisini de düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ve kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm, ipi bana doğru aldım, iki ilmek ters, İpimi arkaya aldım, bir ilmek düz, ipimi bana doğru aldım, iki ilmek ters. Yani dediğim gibi ana model kısmında düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Şimdi ara modelimize, pirinç modelimize geldik. Bu üç ilmeğimiz pirinç olacak. O yüzden burada düzleri ters, tersleri düz öreceğim. Yani bakın düz ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım, ters ilmeğimi düz örüyorum ve yine düz ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ana modele geldiğimizde iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi modeli bir kez kurduk arkadaşlar ama tabii şu an çok belirgin olmadığı için bir kez daha aynı işlemleri tekrar yapalım. Daha anlaşılır olacaktır. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da gö- göstereceğim size. Daha da net bir şekilde modelimizi göreceğiz. Şimdi tekrar birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Aynen birinci sırada ne yapmıştık? Şu ikinci ilmeği başa taşımıştık şöyle. İkinci ilmeğimi ön taraftan sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi onun arkasına doğru takıyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Bir, iki. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine şu ikinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi onun arkasına doğru takıyorum ve iki ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimizi tamamladık. Şimdi aradaki üç ilmek pirinç modelimize gelince düzün üstüne ters, tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Pirinç modelimizi de uyguladık. Yine aynı işlemi yapıyorum. Ana modele gelince ikinci ilmeğimi şöyle sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi onun arkasına taktım ve iki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım, bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine aynı şekilde ikinci ilmeğimi alıyorum sağ şişime. Birinci ilmeğimi arkasına doğru takıyorum ve iki ilmeğimi düz örüyorum.
Bir ters ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, ipimi arkaya aldım, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Ana modelde düzleri düz, tersleri ters ördük. Şimdi üç tane pirinç ilmeğimize gelince bakın bunun üstüne ters öreceğiz. Normalde düz ilmeğimiz ters ördüm. Ters ilmeğimin üzerine düz ördüm. Düz ilmeğimin üzerine ters ördüm. Ana, ara modelimizde yaptık. Geldik yine ana modelimize. iki ters, bir düz, iki ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi e, birinci sırada sağa doğru kaydırmıştık ilmeğimizi. Şimdi baştaki ilmeğimizi sola doğru kaydıracağız. Dediğim gibi bir sağa bir sola ilmek kaydırma şeklimiz hep bu şekilde. Şimdi ikinci ilmeğimi şöyle arka taraftan sağ şişimi alıyorum. Birinci ilmeği çıkarıp onun arkasına doğru takıyorum. Ve iki ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeğimi aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi sağ şişime aldım. Bunu da onun arkasına takıyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Şimdi aradaki üç tane pirinç ilmeğimize geldik. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz, düzün üstüne ters ördüm. üç ilmeğimizi ördük. Yine ana modelde ikinci ilmeğimi şöyle arka taraftan sağ şişimi alıp birinci ilmeğimi arkasına doğru takıyorum. iki ilmek düz ördüm. Arada bir ters, ipimi arkaya aldım. Yine aynı işlemi yapıyorum. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıp diğerini onun arkasına takıyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden üçüncü sırayı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayım. Aynı zamanda son sıramız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters ördüm. Şimdi üç tane pirinç ilmeğimize geldik. Bakın düz ilmeğimin üzerine ters, ters ilmeğimin üzerine düz, yine düz ilmeğimin üzerine ters ördüm. üç tane ilmeğimi tamamladım. Şimdi ana modelde yine iki ters ördüm, bir düz ördüm, iki ters örüyoruz, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp son sıramı da tamamladım.
Evet, modelimizi iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Model hep bu şekilde ilerliyor. Şu düz ilmeklerimizi bir sağa doğru, bir sola doğru, bir sağa doğru, bir sola doğru kaydırarak ve arada da pirinç modeli uygulayarak modelimizi e, yapıyoruz arkadaşlar. Oldukça kolay ve görüntüsü de güzel bir model. Ben e, kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle göstermek istiyorum size. Burada daha büyük bir parça da hazırladım. Bakın oldukça şık bir model arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle.